Az önce Genel Sekreterimiz kısa konuşması arasında bölgesel asgari ücretten bahsetti arkadaşlar. Evet, bir dönemler Türkiye'de bölgesel asgari ücret uygulanıyordu. Yani Türkiye'nin birçok bölgelerinde Sivaslara farklı, İstanbul'da yaşayanlara farklı, Karadenizlere farklı, Egelilere farklı bir asgari ücret uygulaması ama çok adaletsiz bir uygulamanın olduğu bir dönemlerde yine altına imzayı atan ve bunun adaletsiz bir uygulama olduğunu söyleyen ve Anayasa Mahkemesi'ne e, başvuran ve iptal ettirenlerin arasında Rıza Kuas'ı e, görmek elbette mümkün. Ben Genel Sendikası Denetim Kurulu Başkanı iken evet çok da zoruma gidiyordu iş yerlerinde. Sizler gibi bizim yaşımızdaki arkadaşlarımız, yoldaşlarımız ve yol arkadaşlarımız bilirler. Biz fabrikalara girerken aranıyorduk. Fabrikalardan çıkarken aranıyorduk. Yani yukarıdan aşağıya baktığında işverenler bir potansiyel suçlu gibi bizleri görüyorlardı. O dönemlerde de başlatılan bir üstünü aratma işçi arkadaş sloganıyla gerçekten biz fabrikalardan çıkarken o kapıda çıkışımız anında gerçekten onurlu, haysiyetli, şerefli bir işçi ne anlama geldiğini o günkü yapılan o hareket ve davranışla anlamış olduk. Sendikacıların görevi çalışan işçilerin ekonomik, demokratik, siyasi, sosyal haklarını korumak, kollamaktır. Bundan daha kutsal ne olabilir ki? Evet, bunu başta Genel Başkanımız Rıza Kuas önderliğinde Lastik Sendikası'ndaki arkadaşlarımız ve daha sonra Devrimci İşçi Sendikalar Konfederasyon'a bağlı sendikalarımız bunu yaptılar ve bundan sonra da yapmaya devam edeceklerdir. Şimdi ise görev bizde. Geçen ay sizler de biliyorsunuz DİSK ve DİSK'e bağlı sendikalarla hükümetin çağrısı üzerine onuncu Çalışma Kurulu'na katıldık. Çalışma Kurulu'nda görüşerek, konuşarak sorunları çözebilmek için oralara gittik. Yani biz diyoruz ki bu ülkede çalışan işçi arkadaşlarımızın bugünkü yasal haklarına dokunmadan bundan sonra ekonomik ve demokratik anlamda kazanımlar elde etmemiz gerekiyor. Yani sizin bağlı olduğunuz sendikaların iki bin on sekiz yılında beş milyona yakın işçi, eğer bu yasa böyle devam ederse beş milyona yakın işçi sendikalı olsa bile toplu iş sözleşme yapacak bir sendika bulamazlarsa bu işçi arkadaşlarımız iki bin on sekiz yılında asgari ücretle çalışmak zorunda kalacaklar. Böyle bir sendikal anlayış var. Önümüzde böylesine bir mayın tarlası var. Bir başka şey, Ulusal İstihdam Stratejisi adı altında iki bin on bir iki bin on iki yıllarında hükümetin I M F ve Dünya Bankası'ndan almış olduğu net altı nokta iki milyar dolar. altı nokta iki milyar dolar karşılığında hükümetin meclisten Ulusal İstihdam Stratejisi adı altında bu programı geçirme sözünü vermiştir. Geçirme sözünü vermiş olduğu bu programın içerisinde kıdem tazminatlarının kaldırılması veya fona devredilmesi. İki, Ulusal İstihdam Stratejisi içerisinde özel istihdam büroları, esnek çalışma ve bölgesel asgari ücret gibi çok çağ dışı bir sistemin önümüzdeki dönemde meclisten geçirebilmek için çalışmalara başlayacaklar. Biz DİSK olarak onuncu Çalışma Kurultayı'nda kurulunda söyledik. Bu dedik bizim kırmızı çizgimiz. Biz işçilerin kıdem tazminatlarına dokundurmayız. Siz işçilerin kıdem tazminatlarını kaldıramazsınız. Siz işçilerin kıdem tazminatlarını fona devredemezsiniz. Bunlar, bunlar bizim alın terimiz. Bunlar bizim paramız. Fakir fukara fonlarını bile buralarda harcayan bir anlayışa biz kıdem tazminatlarımızı kesinlikle teslim edemeyiz arkadaşlar. Etmemeliyiz. Bundan dolayı diyorum ki önümüzdeki dönemde DİSK'e bağlı sendikalarla, bu da yetmez. Ailemizle, kahvedeki arkadaşlarımızla, işsiz kardeşlerimizle, çalışanlarla yan yana, omuz omuza birlikte kıdem tazminatlarımıza el süldürmemek için DİSK'in güzel bir sloganı var. DİSK diyor ki diren işçi diyor. Evet arkadaşlar, bugün hep beraber yan yana, omuz omuza birlikte direnme zamanıdır diyorum. Sokaklara çıkma zamanıdır diyorum. Aldığımız duyumlar, bakanlık ve diğer konfederasyonlarla bir araya gelmişler. Kıdem tazminatlarıyla ilgili bir takım görüş ve düşünceler içerisinde sanıyorum varmışlar. Şimdi arkadaşlar, Biz bu toplantılara davet edilmedik. Bu toplantılara eğer biz davet edilmiyorsak bizim payımıza da burada sokaklar düşmüştür. Biz sokaklarda sizlerle yan yana, omuz omuza demokratik mücadelemizi sürdürmekten başka bir çare olmadığını, bir seçeneğimizin de kalmadığını buradan ifade etmek istiyorum. Sevgili dostlar, sevgili kardeşlerim ve sevgili arkadaşlarım, elbette burada Rıza Kuas yoldaşımızın ölüm yıl dönümünde bir araya geldik. Çok kısa bir dönemde Rıza Kuas gibi efsane olmuş bir genel başkanı anlatmak gerçekten zor. Ondan dolayı bu kısacık bir anmada buradan şunun sözünü veriyorum. Lastik-İş Sendikamızın genel başkanı, efsane genel başkanımız ışıklar içerisinde yatsın. Onlardan aldığımız bu bayrak elbette DİSK'in hak ettiği yere sizlerle beraber yan yana omuz omuza taşınacaktır diyorum. Işıklar içinde yatsın sevgili genel başkanım. Bu bayrak bizim için çok kutsal bir bayraktır. Bu bayrak hak ettiği yere mutlaka dikilecektir.